Merhaba arkadaşlar, Balık Avı Deneyimi sayfasına hoş geldiniz. Bugün alabalık avına gidiyorum. Sabahleyin saat altı civarında yeni ışılıyor hava. Ee, bakalım hava kapalı öğleye kadar, yani bire ikiye kadar bir av yapmayı planlıyorum. Hava iyice bozana kadar biraz çiseleyecek gibi duruyor. Nasip kısmet. Ee, inşallah güzel av yaparız. Avlıkta görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Avluğa geldim. Ee, bir arkadaşım tavsiyesi üzerine buraya geldim. Bakalım nasip, deneyelim. Ee, hava daha çok bozmadan <laughs> biraz avlanayım. Hava bozduğunda geri döneceğim. Biraz soluk soluğa kaldım. Bayağı çünkü arabadan buraya kadar yürüdüm. Şu bayır indim. Bir de buradan çıkış var, nasıl çıkacağım <laughs> bilmiyorum. Bakalım nasip kısmet diyelim. Hadi bakalım, bana rast gelsin. Size de iyi seyirler. Balık vurursa şayet e, görüşeceğiz. Açık da yapacağım. Nasip kısmet. Ben hemen oltalarımı atıyorum. Evet arkadaşlar, bir tane vuruş. Bir tane göl kamışını atmıştım. Ee, çekti bıraktı. Var mı yok mu tam bilmiyorum. Bakıyoruz beraber. Evet var arkadaşlar. Hemen çekelim. Daha diğerlerini atmadan bir tane aldım. Küçük bir tane, güzel. İnşallah izliyorsunuzdur. Ah kaç. Kaçıyor bu. Zaten bırakacağım bunu ama yine de size göstermek istiyorum. Durmuyor yerinde. Küçük bir tane geldi. İnşallah büyükleri de gelir diyoruz. Bunu duvarıma atacağım. Daha sonra bırakımını beraber yaparız. Şöyle. Daha yeni atmıştım. Ee, atar atmaz geldi arkadaş. Çok heyecanlı, küçük. Ee, güzel. Bir tane hemen siftah <laughs> yaptık. Diğerlerini atmadım. Daha duruyor gördüğünüz gibi. Hemen livarı açayım. Livarı içine atayım. Daha sonra bırakımını yapacağım bunun arkadaşlar. Dakika bir gol bir oldu. Güzel. <laughs> Sevindirici oldu. Sabahleyin sabah sabah almak keşke daha büyük gelseydi. Ama nasip böyleymiş. Şuraya livarımı atayım. O arkadaş orada yüzsün.
Şuradan poşetimi tutmam lazım. Duvarın poşeti. Güzel bir tane aldık. Küçük de olsa. Hemen tekrardan yemini tazeleyip atacağım. Diğer oltaya atacaktım. Daha atmadan hemen geldi. Demek ki burada balık var arkadaşlar. Küçük ama olsun. Belki büyüğü gelir diye çabalayacağız bakalım. Diğer balıkta görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şu oltalarımı bir atayım. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımı yaptım. Şimdi tekrardan atçeke başladım. Biraz da bu taraftan atmak istiyorum. Oltaların arasını biraz atayım dedim. Hafiften yağmur atıştırmaya başladı. Evet, aldım arkadaşlar. Ne aldım? Pörç geldi. <laughs> Gele gele pörç geldi arkadaşlar. Bir tane gördüğünüz gibi ufak bir pörç salımını yapacağım. Demek ki burada pörçler de çıkmaya başlamış. Maalesef istilacı bir balık. Sevmiyorum ama yapacak da bir şey yok. Her şeye zıplıyorlar gördüğünüz üzere. Ben bunu hemen salımını yapayım. Çok küçük bir pörç. Yanaktan almış. Hemen şöyle salımını yapıyoruz. Şöyle bir pörç arkadaşlar. Ama <laughs> onun heyecanı bile yeter. Güzel şöyle göstereyim. Hemen salıyoruz. Bizim hedef balığımız alabalık. İnşallah alabalık alırız. Pörçe gördüğünüz üzere hareket eden her şeye atlıyorlar sağ olsunlar. İstilacı, dediğim gibi istilacı bir balık türü.
Evet arkadaşlar, daha yeni attım. Olta yine bir vuruş kıprattı. Bakıyorum devam gelecek mi diye. Oynuyor ama almadı. Yine ufak. Büyük değil. Bekliyoruz bakalım alırsa. Yoksa yemine bakarım. <clears throat> Burada hep ufak varmış. Büyük yok galiba. Büyük vurmadı. Şimdi büyük vurur diyordum ama maalesef. Oynadı ama tutmadı. Kanca tutmadı. Evet tuttu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tekrar çekeyim. Bugün bu oltam şanslı oltam. Şöyle. Evet kaçtı <laughs> arkadaşlar maalesef. O da küçüktü. Tekrardan atalım bakalım. Oltamızı, yemimiz duruyor. Evet hep ufak denk geliyor. Ya nasip diyoruz. İnşallah büyükler denk gelsin diyoruz. İkincisi de, üçüncüsü de pardon, ufaktı. Kaçtı. Tam almamış ağzına. İşte bu. Evet arkadaşlar, şuna da vurdu sanırım. Bir vurdu çekti bilmiyorum ama devam ediyor mu etmiyor mu? Oltaları, şuradaki oltalarımı toplamak zorunda kaldım. Çünkü şu çiftlikler bu tarafa doğru geldi. Oltalar altında kaldı. Hemen çektim onları. Ee, buna da bir küçük vurdu sanırım. Bakalım var mı yok mu? Küçük var bir tane arkadaşlar. Şöyle çekelim. Evet bir küçük daha. Maalesef. <laughs> Bugün hep küçük geliyor. Burada küçük balık var sanırım. Büyük yok. Ee, küçüklerle hiç yoktan aksiyon yaşıyoruz. Oyun var. Yoksa gördüğünüz gibi hep küçük. Sen küçüksün niye böyle, bir de hepsini yutmuş.
Sınavlarımı dolandırıyor arkadaş. Küçücük boyuyla. Nerede? Evet. Oo, bayağı yutmuş hem de. Sen küçücüksün, böyle nasıl yuttun acaba? Gırtlağına kadar yutmuş. Bunu bakalım çıkartabilecek miyim? Diğer balıkta görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, tekrardan Balık Avı Deneyimleri sayfasına tekrardan hoş geldiniz diyelim. Güzel bir av oluyordu. Ee, küçük tuttum. iki tane kaçırdım. Üç tane küçük tuttum. Ee, şu şeyler ee, önüme geldi. <laughs> Adını getiremedim. Çiftlikler önüme geldi. Ee, öyle olunca bu tarafa doğru geçtim. Ee, bayağı bir yoruldum öyle diyeyim. Bütün oltaları tekrar tekrar taşıdım. Bakalım tekrardan attım. İnşallah orada balık vuruyordu. Bu tarafta da inşallah vurur diyeyim. Ee, inşallah daha doğrusu şunları da bu tarafa tekrardan getirmezler. Yoksa tekrardan taşımak zorunda kalacağım. Biraz yorucu oldu şahsen. Ee, şimdi şu üç tanesini açığa götüreceklermiş sordum ama şu ikisini ne yapacaklar onu tam olarak bilmiyorum. Bakalım nasip kısmet diyelim. İnşallah e, önüme getirmezler. Tekrardan oltalar taşımak zorunda kalmam. Benim için güzel bir av oluyor. Ee, üç tane küçük aldım. Ya, aksiyonlu. Benim için aksiyon olsun yeter. Onları e, balık bittiğinde yani avımı sonlandırdığımda salacağım. Güzel bir av. Bakalım tekrar devam edelim. İnşallah balık vurur. Büyük vurur. Bir tane büyük kaçırdı maalesef. Ee, yine saplanmamış. Nasip kısmet diyelim. İnşallah büyükler gelir. Balık tutarız. Haydi bana rast gelsin. Evet arkadaşlar, bu oltama balık vurdu. Şimdi çekiyorum. Yine ufak. Çok büyük değil. Sırf seyir zevki olsun diye. Fena değil. Yine <laughs> ufak bir balık. Hiç vurmamasından daha iyidir diyorum. Şöyle göstereyim. Gene yutmuş. Evet, çok yutmamış. Bunu çıkartırız. Hemen aparatımı alayım geleyim. Ondan sonra bunu da çıkartıp livarımıza atalım. Yağmurda alabalık arkadaşlar. Bir tane vuruş aldım. Çok büyük değil yine. Dolandırdı göl kamışıyla. Balık maalesef. Durun bakalım nasıl alacağım. Yanında keşke bir kişi olsaydı. Büyük güzel balık ama Göl kamışına dolandırdı. Aynı şu göl kamışına bir vuruş aldım. Var mı yok mu bilmiyorum. Sağlam bir bastı, geri bıraktı. Çekip bakacağım, olmadı yemini tazeleyeceğim zaten. Ee, oynuyor gibi duruyor. Tam emin değilim. Sağlam bastı, çekti. Büyüktü büyük ihtimalle. Ya yemi aldı gitti. Çekip bakalım var mı yok da büyük ihtimalle yok. Yok, bıraktı. Bir tane vurdu, geri bıraktı. Yağmurlu. Vizörde eğer <laughs> yağmur damlaları olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yağmur yağıyor. Yağmurda avlanmak güzelmiş. Ee, hoşuma gitti şahsen. <laughs> Yağmurluğum var. Eşyalarımın üstüne poşette kapattım. Ee, biraz daha dururum, ondan sonra giderim büyük ihtimalle. Daha fazla ıslanmaya e, ıslanmayayım yani. Hava müthiş diyeceğim ama işte yağmur. Yağmur olmasa çok güzel. Dalga durdu. Ee, balık vurursa şayet görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avımı sonlandırdım. Arabaya geldim, oltalarımı topladım. Aşırı yağmur başladı ve aşırı ıslandım. <laughs> Ondan dolayı üşümeye de başladım rüzgarla beraber. Hastalanmayayım, gerek yok. Zevkli bir avdı. altı yedi tane balık aldım. dört beş tane kaçırdım. Küçükleri saldım. Salımı gösteremedim çünkü aşırı yağmurdan dolayı bir an önce hemen küçükleri saldım ve hemen oltaları topladım ve e, arabaya geldim. Güzel, zevkli bir avdı. Hala bayağı bir yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim arabanın camından. Ee, ıslandım. Bayağı pantolonum, üstüm, başım yağmurluk olmasına <laughs> rağmen yine bayağı ıslandım ama çok zevkliydi. Yağmurda balık avı ilk defa e, tecrübe ediyorum. Çok çok zevkliydi. Aşırı zevkliydi. E, bir dahaki videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Beni takip edip abone olmayı unutmayın. Balık avı deneyimleri e, sayfasını TikTok ve Instagram sayfasında takip edebilirsiniz. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.